Süper kahramanımız da geldi. Gerçi sen uçarak gelirsin diye balkonda bekledim ama.
Ne haber delikanlı? Yanında boş yer var mı?
Vallahi yanında bir kişilik yer var. Da sende o kişilik var mı onu bilmiyorum.
Damat Bey, adınız soyadınız.
Değilsin ki ne sağa ne bağa, kodi konu toprağa.
Ceylan! Kızım ne yaptın? Her taraf benzin olmuş.
Nereye götürelim abi?
Bence bizim eve götürelim. Anam iyice teyyare olsun.
Güzellik.
Ne yapıyorsun oğlum sen burada?
Ya sen ne biçim bir kızsın be? Oğlum falan. Hayırdır tezkere ortağı mıyız?
Ben seninle kurbana bile ortak olmam be.
Bana bak. Küçüğü senin büyüğü benim, anlaştık mı?
Ya ne küçüğü benim oluyormuş? Benim saçlarım çok güzel.
Nefes Tahir'e yüzük taktı.
Abi az nazlansaydın ya.
Elini kaçırsaydın böyle. Olmaz nefes, henüz hazır değilim deseydin. Abi şunları bir tepelesene.
Ne oldu da?
Niye, sebep mi lazım?
Yok.
Ne yapıyorsunuz lan?
Ana, gömelim mi seni?
Ne aceleniz var? Gömersiniz bir gün.
Mustafa nereye kalacağım? Burası boy bile değil ya. Mustafa alacağım şimdi sana.
Yalnız bak kalkarsan fena olacak ha.
Değilsin.
Hadi tepele şu yerlerse.
İkizim. İkizim. Kalk oğlum işte ya.